Merhaba dostlar. Ee, ne demiştik, ne konuşmuştuk? beş gün sonra kapalı yüksükleri söndürmeye geleceğiz demiştik. Geldik. Hadi geçelim arımızın yanına. Bakalım ne durumda, neler yapmış. Şimdi e, kovan ağzında durum bu şekilde. Sanki hani bu ilk izlenim olarak ne diyor? Çok bir geri dönüş olmamış. İşinde gücünde sanki ana arı yüksüğünü dikmiş gibiler. Şimdi bir de e, açalım bakalım ne durum, ne içeride durum nedir? Evet arkadaşlar, hadi şimdi kapağımızı açalım. Abi el demiri var mı yanında?
Dede getireyim mi?
He, onu bir getir sana zahmet ya. Sana zahmet bir getir. Ben de bir bakayım şurada yavaş yavaş şimdi körüğümü de. Şimdi arkadaşlar bu bölme aldığınız arılara ee, bu tarz yüksükleri kontrol edeceğiniz vakit çok duman yapmayalım. Çok huzuru kaçırmamakta fayda var. Şöyle bir iki kovan ağzından dikkat ederseniz hani e, çok da hani şeyi uzatmıyorum. İçeriye doğru uzatmıyorum. Birkaç tane de şöyle yukarıdan fıs ettireceğim. Oo, ses. Ses muazzam. İnşallah görüntü de öyledir. Bu yeter. Şimdi bu yeter. Ee, şöyle bir el demirimiz gelene kadar da ışık dağılmasın. Şöyle bir dursun. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kapalı olan yüksükler görebiliriz. Açık olan yüksükler görebiliriz. Bugün bölmenin beşinci günü ve kaliteli bir ana arı, kaliteli bir koloni oluşturmak istiyorsak da beşinci gün sonunda ee, bu hala açıkta olan, ucu açık olan yüksükleri bırakacağız. Kapalı olanları da söndüreceğiz. Bundaki amaç neydi? Bundaki amaç tamamen bir günlük, iki günlük, üç günlük en fazla yumurtadan ana arı çıkarmak. Çünkü bilimsel çalışmalar ana arının böyle daha kaliteli olduğunu söylemiş. Üstadlarımıza da selam olsun. Üstadlarımız da yine Soner Güner hocamız da aynı şekilde bizim gibi düşünen hocalarımızdan. Kendisine de eğer bir gün bir yerlerde bu videoda denk gelirsek selam olsun.
Şöyle bir son çıtamızı bir alalım. Bir bakalım herhangi bir yüksük dikme var mı? Şimdi yüksük dikme var, evet. Buralarda var ama yeterli seviyede mi? İçlerinde süt de var. Süt de var. Evet. Bir bakalım diğer çerçeveleri de kontrol edeceğiz. Evet. Şöyle körüğüm neredeydi benim? Şurayı bir kenardakileri şimdilik bir de dokunmayalım. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi şurada inşallah kamerada da görünüyordur. Güzel yüksükler var. Şu ortada sayılır. Şöyle bir inceleyelim. Ucu açık. İşte demek istediğim bu arkadaşlar, bakın şu ucu açığı bırakabilirim. Şimdi daha ortada var mı? Oraya da bakalım. Bu e, arkadaşlar ne durumdalar? Neler yapmışlar? Gümbür gümbür geliyor gibi görünüyor. Şimdi e, gayet güzel. Şu ortadaki tehdit. Onu boş ver. Onu bozacağız. Onun içinde hiçbir şey yok çünkü. Süt yok. Bunun içinde de yok. Bunda aynı şekilde. Şu evet. Ve şu kalabilir. Bunu bir söndürelim. Aynı şekilde. Şimdi bu çerçevede sadece şunu ve şunu bırakmak istiyorum. Burayı, kenardakileri şöyle söndürebilirim şunu da. Evet, bir. Şunu da bir. Şunu da bozalım. Şöyle uğraşmasın boşuna. Evet, bu çerçeve şimdilik. Şu altlardaki tehditleri de yine boş geçmeden şöyle kapatalım. Gerek yok. Uğraşmasın arı boşu boşuna. Bu çerçevede bir tane, iki tane bıraktık. Bakalım diğerlerinde de aynı şekilde bir dikme var mı? Yüksük dikme. Burada herhangi bir bu tarafta yüksük dikme faaliyeti yok. Burada var mı? Şöyle bir körüğümü de bir hafif bir gezdirirsem. Kaçırmak istemiyorum çünkü arkadaşlar. Hafif bir körük vurdum. Burada bir çaba olmuş. Burada bir çaba olmuş ama gördüğünüz gibi bunların içi boş. Bu, bunları daha sonra uğraşmamış. Bunlardan vazgeçmiş. Biz de tabii hevesi de söndürmek için şöyle bir onları bir kapattık. Bir önceki çerçevemiz, hepsini tek tek kontrol edelim bakalım. Burada vaziyet nedir?
Evet, burada herhangi bir faaliyet yok. Tamamen besin odaklı bir çalışma var. Besin tüketiyorlar. Çerçevenin bu tarafında herhangi bir sıkıntı durumumuz var mı? Yok. Herhangi bir sorun yok. Bu çerçevede de şöyle şunu da yerine bırakalım. Ve bir öncekine geçelim. Bu tamamen üzerinde evet, boş bir çerçeve. Şimdi ben arkadaşlar bakın ne yapacağım. Ee, buradaki arıyı, boş bir çerçeve bu. Benim diğer bölme aldığım arıda çerçeveye ihtiyacım var ve bunun şu anda günlük yumurtada basmayacağını bildiğim için buradaki arıyı hiç boşuna yormaya gerek yok. Bu çerçeveyi aldım. Böylece arımı biraz daha sıkıştırmış oldum. Ne yapalım? Şimdi bunun huzurunu bozmayalım. Bu arkadaşı artık bu arkadaşı artık bugün beşinci gün olduğunu düşünürsek çok fazla rahatsız etmeden, evet, şu son çerçevedeki o e, diğer yüksükleri, tehdit yüzüklerini, böyle hani vazgeçtikleri yüzükleri daha doğrusu halledelim. Çok fazla bırakmaya gerek yok. İçlerinde süt var mı? Ya zaten artık vazgeçmiş. Orada kendisi seçmiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Şu ikisinden bir, iki, üç tane bırakıyorum. Üçünden Allah'ın izniyle sıkı bir ana çıkarmasını bekleyeceğiz. Bir de şurup beslemesi yapalım bu kıymetlilerimize. Herhangi bir geri kaçış olmamış. Bu son derece aynı aralıkta aynı aralıkta bu arıyı bakıyor olmamıza rağmen, bölüyor olmamıza rağmen, konumlandırmış olmamıza rağmen herhangi bir geri kaçışın olmadığını görmek gayet hoş. Bunu kapatalım. Buradaki İşlemimiz tamam. Beşinci günde geldik. Gördük ki e, kendi arasında seçmiş. Kapalı yüksük göremedik, açık gördük. Ki bu bir risk değil. Beşinci günde açık yüksük olması gayet güzel. Demek ki arı spesifik davranıp tamamen en genç günlük yumurtadan kendisine bir kraliçe seçmiş. Artık on dört günde doğduğunu düşünürsek bugün beşinci gün. Biz on altıncı günde ya da e, evet on altıncı ya da on yedinci günde geleceğiz. Kısa bir kontrol yapacağız anayı çıkarmış mı diye. Sonrasında e, devam edelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.